Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız benim adım Beril, tanıştığıma memnun oldum. Şu an galiba 2382 kişiyiz hani videoyu çekerken. Yeni gelen herkese ve eskiden beri burada olan herkese çok teşekkür ederim. Hani bu kadar fazla beklemiyordum. Hepiniz iyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Bugün sizlerle Genshin Impact oynayacağız. Aşağı linklerim ilk oynadığımız videoyu. Ben uzun süredir oynamıyorum sizinle devam edebilmek için. Şimdi birlikte devam edelim. Kaldığımız yerden bakalım neler olacak bu sefer. Geçen sefer hatırlarsınız map'te birkaç yer açacaktık ve bir görev yapıyorduk. Onları yapalım bakalım daha ne kadar ilerleyebiliyoruz. Hadi oyuna geçelim. Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırlarsanız geçen sefer questlerimizden, yani görevlerimizden Big Business adında bir şeyimiz vardı. Böyle yerden parlayan bir şeyler toplamıştık. İki tane becerebilmiştik. Bir tanesi kalmıştı. Bir tane kadına bir şeyler götürmemiz gerekiyordu. Önce bir Catherine ne diyecek bize bakalım. Aynen, karakterlerimizi alalım. Claim. Yay. Seni de claimleyelim, alalım yani, toparlayalım nelerimiz varsa. Şimdi bugün yapacaklarımızdan bahsedeyim biraz. Geçen sefer hatırlarsanız şuraya gideceğiz demiştim. Buraya gideriz. Ama öncelikle nerede o görev? Şuradaki görevi yapalım. Orada da değildi aslında. Şuradaymış, tamam. Gidelim, ne istiyor bakalım. Bir de hani tam olarak nereden alacağımı bilmediğim için internetten bakacağım. Nereden o şey alınıyor. <laughs> Biraz hile yapalım. Bir şey olmaz. Ne tarafa gitmem gerekiyormuş? O tarafa gitmem gerekiyormuş. Aa! Bir dakika. Çık bakayım yukarı. Tamam. Şuraya. Desem bir şey yarayacak mı? Burayı silelim. Yes, yarıyormuş. Biliyordum ya. Biliyordum ya. Harikayım. <laughs> Böyle küçük küçük şeyler de var oyunda gördüğünüz gibi. Yani oraya bir şey attık ve hava geldi. Atlatmıyor yukarıdan da. Yapıştırdı beni yere. Neyse, onunla şu an uğraşacak zamanımız da yok. O yüzden önce şu arkadaşa gidip ne istediğine bakalım. İstediği şey bizde de yoksa internetten nereden bulabileceğimize bakarız. <laughs> Çünkü gerçekten bilmiyorum. Bakalım. Evet. Ne istiyormuş bizden? Şu an bende yok gördüğünüz gibi. Ne istiyorsun ki? Tamam.
<laughs> Arkadaşlar şu an ben biraz hile yaptım. Boer'in istediği Jade olayını, yani taşını nereden alacağımı internetten baktım şu an. Bende yok çünkü. Şimdi oraya gidelim. Bakalım alabilecek miyiz? Yani alırız da işte oraya gidelim. Şu an biz buradayız. Şurada bir yerlerdeymiş. Yani şuralarda bir yerlerdeymiş. Hatta ben şöyle bir yer gördüm galiba. Orayı yapalım. Buraya da navigate diyelim. Yani git diyelim. Oraya da en yakın yere teleport edelim ki oradan gidebilelim oraya. Oradaki şeyleri alalım. Birazcık da haritayı gezmiş oluruz. Yine gördüğünüz gibi. Şimdi ne tarafa git diyor? Bu tarafa git diyor. Hadi bakalım. Ben nereye koydum ki en son? Yanlış yere götürüyor beni. Buraya gitmek istiyorum. Benim... Ha, görevden dolayı mı? Bir dakika. Cancel. Tamam. Hadi bakalım gidelim. Çok güzel değil mi görüntüsü bu arada? Çok güzel. Aman suya gelmeyeyim de en son suya atladığımdan olduğunu siz de gördünüz. Şuradaki chest'i alalım hemen hızlıca bir. Bakalım. Ne çıkacak içinden. Şurada da var galiba bir chest. Yavaşça. Kaça koymuşum? 4. Tamam. Boom. <laughs> Ah, bana da vurdular. Bayağı vuruyorlar ha şu an. Bir de arkadaşlar bir şey öğrendim ben. Bir dakika şuradan çıkayım. Gördüğünüz gibi bu arkadaş suyla vurulmuş şekilde. Ve ben bu şu an elimde olan toprak bu şey arkadaşla onlara vurduğum zaman bu şekilde su çemberi alıyorum. Yani gücü alıyorum kendime. Bana vurduklarında daha az damage alıyorum yani. Şunları da toparlayayım. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Hadi bakalım chest'te ne çıkacak. Common chest zaten burada ne bekliyorum ama önemli değil. Buradan devam edeceğim ama ben buradan yürümeye çalışırsam boğulurum. Değil mi? Bence de boğulurum. O yüzden en iyisi... O, boğulacaksın kız, çekil oradan. Ben burayı editlerim sizin için. Bu kadar beklemek zorunda kalmazsınız. Ulaştığım yere editlerim. Tamam, buradan sonrasında artık yüzemiyorsan öleyim zaten. Yüzerim yüzerim.
Galiba yüzemeyeceğim. Öldüm. Bakalım nereden başlayacağız. Evet, hak ettim bunu.
おとなしくしやがれ。
Hadi bakalım, tamam. Abartma, bundan sonrasında yüzersin artık. Oh be. Yüzdük. Sıkıntı yok. Tamam, devam. Oo, şurada görev var ve adamlar var. Hadi öldürelim.
ついてこれるかな？
Boom. Bu daha bir güçlü gibi geldi gözüme ama.
試合をしよう。やっ
こいつはどうだ？
はっせ落ちてとせ
Dediğim gibi bunlara vurdukça şu an gördüğünüz gibi kalkan alıyorum. Oo, beni öldürmeye geliyordu. Baya baya canıma kıyacaktı. Ay yandım. Oraya gitmemek lazımdı. Hadi yaparız. Baya baya bir alev attı da. Şu an oraya niye tırmandıysam ve burayı niye açtıysam. Yok, beni vuramazsın öyle kolaylıkla. Artık öl.
試合 をしよ
Öl hadi. Verdiğini verdiğine. Başka kim yaşıyor? Şurada bir şey var ama. Önce şu arkadaşları alalım.
う。落ちて
Aa, hiç şansın yok yani şu an. Bu arada bana bir arkadaşımız öğretti.
動くべきだ。
Noel Healer'mış. Ona böyle eşyalar verince daha iyi oluyormuş. Onu da denemek istiyorum bugün. Bakalım kullanabilecek miyim? Tamam, öldürdük. Bu da şu an chest'i açabilmemiz lazım. Aynen. Şuna da ama merak ediyorum nereye götürecek bizi. Tamam, kötü değil. Ve bugün de iki tane wish yaparız diye düşünüyorum. Bizi nereye götüreceksin? Oo.
Bakalım. Yay. Ya bu gerçekten oyunu çok beğeniyorum. Böyle küçük küçük detayları o kadar harika ki. Hemen toprağa toprakta vurmayın tabii. Bir de artık daha fazla oyun videosu çekebileceğim. İnternetim daha düzgün artık. O yüzden göreceğiz nasıl gidecek her şey. Boom. Boşa sıktım yine ya. Tamam. Burayı da aldık. Ne taraftaymış? Şuraya tırmanırız ya. Aa, önce şuradaki bir şey görmüştüm.
つ いてこれるかな？
Onu alacağım. Şurada da bir şey var gibi duruyor ama o kadar da gitmeye gerek yok. Neredeydi o? Ha, gördüm. Para kaçırmışız. Bakın iyi ki geri dönmüşüz. <laughs> Evet sen. Tamam. Şöyle köşeden gidelim ya. Tırmanmakla uğraşmayalım. Bence en azından. Hem de şurada bir şey var. Onu da alalım. Yıldızı. Uğraşmak istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Ay, bir daha nereden bulacağım düşman? Vur kafasına. Aha, buraya gelebiliyormuş ben. Kendime çok emindim. Bir adam gelmeden şunlarla uğraşalım bence. Değil mi? Tamam. Kaç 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 kaç.
こいつはどうだ？
Olabildiğince herkesi öldürmeye çalışıyorum ki sonrasında uğraşmayalım. Oo, burası çok güzelmiş. Maden bulduk.
ついて。
Bakın iyi ki kaçırmamışız, görüyor musunuz?
こいつはどうだ？
Hatta ulti atayım ben bunlara.
すま んすまん。
頼んだわよ。
İyi gidiyoruz şu anlık. Şunları nasıl patlatacağım ben? Hallederim onları da. Şunu bir öldüreyim. Bayağı güçlüler ha. Küçük çocuklar. Tamam, öldü öldü.
Yok. Bana ulaşamazsın. <laughs> Size de bunun ultisini atacağım.
雨 のような。
こいつはどうだ？
Tamam tamam. Onlar da bir şekilde ölüyor ya. Tamam. Kaç tane kaldı? Bir. Hadi. <laughs>
おとなしくしや。
Chest burada. Tamam. Bunlar da sanırım o şeyden.
雨描きがたし。
Bir dakika bak. Yes, istediği şey bu. Tamam. 3 tane bundan aldığımızda sıkıntı yok. İyi ki girmişiz buraya bu arada ya. Bakalım. Ama onları at demedim ki ben sana. Tamam. Yetti aslında ama buraya kadar gelmişken bunlar işe yarar gibi duruyor. O yüzden bunların hepsini alalım. Tamam. Onu da aldım. Başka burada alınacağı değer bir şey var mı? Gördüğüm her şeyi alayım ben en iyisi. Burada biri mi var? Yukarıdan bir ses geliyor sanki. Burada biri var. Ya tepemde ya aşağıda. Eminim yani biri olduğunu. Garip garip sesler geliyor her yerden. Tamam, son bunu da aldım. Şurayı biraz araştıralım mı ya? Allah Allah. Bir dakika, önce şuradaki chest'i de alayım. Önce tepeye bakacağım. Şimdi aşağısı büyüktür falan. Kaybolurum. Ya biri olduğuna eminim de. Bakıyoruz. Aman aman. Tamam. Aşağıda bir yerlerde o zaman o adam. Ya da kadın. Bilemiyorum. Hadi bakalım. Ne? Ha, bir şeyler yazıyor. Tamam. Haftaya kadar şeylerim değişmiş. Remember to take. Ha, kapanacak diyor buralar. O yüzden eşyalarınızı almayı unutmayın diyor. Ama biri var burada. Ben duydum. Bak biri var. Allah Allah. Ya da yok.
Tren raylarının çıkarttığı sesmiş. Şu an çok utanıyorum. Neyse bahsetmeyeceğim. <laughs> Tren raylarındaymış. Kimse yokmuş orada. Tamam, şimdi buraya geri gidebiliriz. Buraya gidebilmek için de map diyelim. En yakın yer şurası yine. Şuraya teleport atalım. Çok güzel bir oyun. Bu kadar ilerlemeden bulduğumuzda çok iyi oldu orayı. Yani çok uğraşacaktık yoksa. Şimdi geçen sefer yaptığımız gibi şuraya bir E atıyoruz. Bize hava veriyor. Yukarı çıkıyoruz. O şu nasıl alınacak acaba? Hiç bilmiyorum. Şu an onunla da uğraşmak istemiyorum hiç. O yüzden devam edeceğim galiba. Şu arkadaşı istediklerini verelim de görev bitsin. Çünkü bayağı bir şey verecek görevden. Arkadaki şarkı çok güzel değil mi? O kadar ağladın, buyur gel. Evet buyur. Artık alabilirsin diyor. Oradan gidiyoruz. Evet. Bir şeyler dedi işte. Şuradan ne veriyorsun bana? Yay, teşekkürler. Şimdi tekrardan asıl göreve gidelim. Bakalım. Aynen. Nereye gitmem gerekiyor şu an? Yukarı gideceğimi söyleyecek galiba. Aynen. Hemen şuraya teleport diyelim. Bu görevi de halletmiş olduk. Bundan sonra şimdi açmamız gereken yeri açalım. Bir de zaman kalırsa şeye gitmek istiyorum ben. Bu asıl görevi yapmak istiyorum. Tabii ki de merdivenlerden inmeyeceğim uçabiliyorken. Değil mi? Merhaba. Yep, buldum. Teşekkür ederim. Çok harika. Hiçbir şeyin yanlış gitmediğine çok sevindim. Bunlar kaybolmuştu. Hani patronun bu kadar kızacağından haberim yoktu. Neden olduğunu merak ediyor musun? Bu bir sır, söyleyemem diyor. Bazıları açıldı. Ya bazıları mı açıldı? Neden açıldı, neden açıldı falan filan. Benden şey yapmamış ama başka birinin açtığının farkındaymış. Tamam, teşekkür ederim. Beni ilgilendiren bir şey yok. Yay, görevi yaptım. 30 tane verdi şey. İsterseniz şimdi bir tane açalım. Bir tane de şeyde açarız. Sonunda açarız. Hadi. Kimlerimiz var? Bunları mı istiyoruz?
Düşünüyorum şu an. Ya tekrardan Noel ve şu çıksın istemiyorum. Ganyu içinde 1, 2, 3, 4, 5 yıldızlı aslında. Bir tane bundan yaparız, bir tane ondan yaparız. Ne yapalım? Tamam. Bir dakika. 35 tane zaten hiçbir şey alamıyorum. Ay. Hiçbir şey. Olsun. Şans işi sonuç olarak. Bu sefer çıkmadı, bir şey olmaz bu kadardan. Arkadaşlar biraz önce gördüğünüz gibi biraz önce o 3 görevi bitirdik. Yani 3 tane taşı topladık ve verdik. Şimdi de ben diyorum ki şunu açalım. Yani şuraya gidelim. En yakın orası. Şuraya biraz önce gittim. Orayı sildim. Çünkü donan yerlerdendi ve çok zor. Şu an onu yapabilecek level'da değilim veya da güçte değilim. Şöyle gideyim. Oradan şey yapması çok zor. Oradan dolanmak daha kolay. Git git git, bitmiyor şeyin oradan, suydan. Manzara çok güzel ya. Oraya hiç ulaşamayacağım şu an. Çok uzak. Şu arkadaşları öldürelim hadi. Merhaba.
こいつはどうだ？
Bir an oyun takıldı galiba.
おとなしくしや。お前って本当にせっかちだな。これ。
Benim kız öldü ya, onu geri getirdik. Onu sordu. İstiyor musun geri gelmesini diye. Tamam, sana yemek verelim. Yemeğin yok. Bir dakika, achievements'a bakalım ne almışım. Claim. Başka bir şey verdim mi? Yok, o kadarmış. Inventory. Buradan yemek sana şundan bir tane verelim. Bir tane daha. Şunu da güç veriyor. Şunu o zaman. Niye veremiyorum kimseye? Tamam. <laughs> Hallettik. Tekrardan bakayım nerede? Tamam. Karşıya geçtikten sonra dümdüz gideceğiz. Şuradan da boğulmayalım lütfen. Aynen böyle gideceğiz şimdi dümdüz.
Güzel bir harita. Sadece hani bazı şeyleri anlaması çok zor oluyor. Mesela biraz önce yaptığım bir görevde buz vardı. Ben ateş ediyorum. Ateşle ölmedi, yani yok olmadı. Onu bir sonraki videoda çözmeye çalışalım. Şimdilik bunu açalım. Ben onu araştırırım hem. Oo, teşekkür ederim. Burada da var galiba. Ay, merhaba.
や、落ちて、落ちて。
Kanatları var. O kadar tatlısın ki aslında. Yani hiç kötü adam gibi de durmuyorsun. <laughs> Çok komik öldü. Bir an var şey var zannettim. Yokmuş. Devam dümdüz.
試合をしよう。
Yukarı çıkmamız gerekecek mi? Evet. Tamam. Yandan dolanmayı deneyelim. Dolanamazsak tırmanacağız yukarı bir şekilde.
試合 をしよう。
Uuu, görev var galiba orada. Challenge bu. Tamam, hadi deneyelim. Hayır, teleport şeyi açtık. Teleportmuş, görev değilmiş. Bayağıdır oynamadım, ne kadar belli. Değil mi? Ay çok güzel. Oyun daha çok Beril Genshin Impact oynuyor değil de Beril haritaya aşık oluyor. Bunları öldürelim hemen.
雨描きがたし。
Piu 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 piu.
や、や、は
Hadi öl.
落ちて。せ、や、や。
Yay. Ya mine arıyorum şu anda. Burası da çok tehlikeliymiş. Tam galiba bulduk mine'ı. Burası gibi duruyor. Ama önce açmam gereken yeri açacağım şu tepede.
や。
Uuu. Sal da geçeyim.
もう逃げ道はないよ。と、落ちて。
Boom.
ちょ、せ、ふっ。
Bay bay.
この瞬間、
Bay bay. Ay başına ulti açtım ya. Neyse. Bay bay. Tamam. Mine tam olarak nerede acaba? Hiç bilmiyorum. Ama önce şuraya çıkalım bir. Oo, güzel bir şey buldum galiba. Aynen buradan çıkarız şuraya. Çok kolay. Thank you. Teşekkürler. Buraya da çıkalım. Yavaş yavaş gidiyorum.
お前って本当にせっかちだな。お前って本当にせっかちだな。
Artık o yapacak mine da sonraya kaldı yani. Çünkü şu an onunla uğraşacak gücüm yok. Hadi bakalım. Dol. Garip bir ses açıldı. Allah Allah. <laughs> Vallahi şu an kimseyi çekemeyeceğim. Şunu açmak istiyorum sadece. Kimseyle konuşmak istemiyorum. Sen neymişsin? Yay! Yer de açıldı. Evet. Biz bu aynı kişi değil mi ya? Worship diyelim bakalım. Aynıymış. Aynen. Galiba. Aynen toprak bu da. Evet. Olsun, burayı da açmış olduk. Gördüğünüz gibi bir görev yaptık. Burayı açtık. Oh, bir de mine'ı bulmak lazım aslında ama mine yapacak gücüm yok şu an. Neyse, mine'ı da bir sonraki oyunda oynayalım. Şimdi son bir wish'imizi yapalım. Bir tane de bundan yapacağım demiştim değil mi? Yanlış bastım. Lütfen. Yine 3 yıldız. Çok kötü. Olsun. Yapacak bir şey yok. Güzel oyundu yine. Ben çok eğlendim sizle oynadığım için. Bugünlük bu kadar galiba.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.